İyi günler dostlar. Bugün için size vereceğim oran şikesi arkadaşlar. İlk yarı 0.5 üst oran şikesi. Tabi yanında da birkaç maç göstereceğim. 1.57 ve 1.50 maç gördüğünüz zaman arkadaşlar ev sahibi ya da deplasman fark etmez. O maçta ilk yarı gol oluyor. Hani %90 başarı ihtimali vardır. Yani 10 maçtan 9'u gelir arkadaşlar. Bu şekilde de kar sağlayabilirsiniz. Tabi neler yapabileceğinizi sitenin ismi, uygulamanın ismi arkadaşlar Flashscore Türkiye. Play Store'dan ya da internetten bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu maç var arkadaşlar. 1.39 oranı arkadaşlar. Gol oluyor. Ev sahibi gol atıyor. Şu an oranı iyidir. Ben de zaten yeni paylaştım. 1.34 oranını da arkadaşlar daha önceden videoda paylaşmıştım. Hani bakın düştü şu an. 1.31'e düştü. Villarreal Valencia maçı. Neyse. Maç yakın yine düzelebilir belki. Bakıyorum şu anda başka seçebileceğimiz maç var mı arkadaşlar? 1.50 ya da 1.57. Yoktur herhalde. Zaten ben hepsini almıştım. Şu Fransa 2. Ligi başladı. Onlarda da yok herhalde. Çünkü bakmıştım ben daha önceden. Bu oranların arkadaşlar daha önceden mesela bugün için sonuçlanan maçlarda neler oldu? Mesela Betis maçında 1.35 var. Bu maça yaklaştığı zaman değişebilir. Bu da 1.35 gösteriyor. Bu da 1.32. Daha tam değişmedi herhalde. Maç başladığı zaman ki oran bizim için önemli arkadaşlar. Bu yüzden olayı candan takip etmeniz gerekiyor. Bu maçı bekliyoruz arkadaşlar. Son kaç dakika? 23 dakika. Bunu ben gruplarda paylaştım. Grupların linki arkadaşlar videonun altında vardır. Gelebilirsiniz. Mesela Brezilya Ligi'nden 1.50'lik bir maç arkadaşlar. İlk yarıda gol olmuş. 1.50 olan taraf gol atmış. Bunları size anlatıyorum ki dostlar, paranızı sağa sola kaptırmayın. Çünkü o paralar kolay kazanılmıyor. Kimisi maaşından kesip alıyor. Kimisi faturasını iddia yatırıyor. Kimisi arkadaşlar cep harçlığını yatırıyor. Zaten ihtiyacınız olmasa böyle bir şey yapmazsınız.
Hani cebinize 3-5 kuruş bir şey girsin, kazanın, kâr edin. Bunun da temeli arkadaşlar düzenli oynamaktır. Kasa basmayın hiçbir maça. Çünkü hani 10 maçın 9'u full gitti, bir tanesi yattı. Siz o yatan maça kasa bastığınız zaman o kâr ettiklerinizin hepsi de boşa gidiyor. O yüzden kasanızın 4'te 1'ini oynayın arkadaşlar. 5'te 1'ini oynayın. İstikrarlı bir şekilde oynarsanız hani yüzdelik kısımda yüksek olduğunuz için kar elde edebilirsiniz. Ben bu şekilde para kazanıyorum. Mesela bakın şu maçı herkes yatmıştır arkadaşlar, Barcelona maçı da. Ben de yattım. Barcelona'dan gol bekledik. Atamadı. Ama ben kasa basmadığım için başarı yüzdem yüksek olduğu zaman arkadaşlar kar elde ediyorum. Bakın yine 1.50 oranı. İlk yarıda gol gelmiş. 1.50 olan taraf gol atmış. 1.57. Mesela diyelim ki 1.50'ye ya da 1.57 olan taraf gol atmadı. İlk yarıda gol oldu ama gol atmadı. Bu maç arkadaşlar 1.5 üst alabilirsiniz. Maç 2-0 ise 2.5 üst alabilirsiniz. Mesela 1.34 oranı söylemiştim. Daha önceki videomda arkadaşlar 1.33, 1.34, 1.35'i paylaştım. Adam altına yazmış 1.34 oran için değer mi? Arkadaşlar canlıda bu oran yükseliyor. Hani yerinde saymıyor. O yüzden kârda oluyoruz. Mesela 1.39 oranında arkadaşlar deplasman golü olmuş. Tabi bu anlat hani geçmiş şu anda boş arkadaşlar. Siz kar elde etmediğiniz için sizin için önemli olan gelecek. Yani yeni maçlar.
Şu an için bizim beklediğimiz maç bu arkadaşlar.